Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Towny sunucusunun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Sabri var. Hoş geldin Sabri.
Hoş bulduk abi.
Ya şimdi biz evi yaparken ufak tefek bir çalışma yaptık. Video kaydı dışında. Birazcık şöyle ufak tefek, yani fazla bir şey yok. Birazcık tarımla ilgilendik sadece. Ama daha büyümedi hiçbiri. Yani o kadar fazla bir şey yapmadık yani, merak etmeyin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz tekrardan. Şimdi Sabri, bize yemek lazım. Bunlar büyümeyecek. Bunlar büyümediği için biz öleceğiz. Ben ölmek istemiyorum. Kalkan nasıl yapılıyordu?
Ben şöyle bir şey yaptım ya.
Kalkan nasıl yapılıyordu?
Kalkan abi ee, nasıl göstereyim ki? Sağ alt ve sol alta ee, neydi? Tahta koymayacaksın. En üstüne de demir koyacaksın bir tane de. Orta üst. Orta en üst.
E
Öyle de oluyor işte. Kalkan. İstersen ben yapayım şu an sana.
bir saniye. Dur, anlamaya çalışıyorum.
Yapayım mı? Yaptım.
Dur dur.
Ah.
Dur ben anlamaya çalışıyorum nasıl olduğunu. Bir daha söyle. Şimdi demiri nereye koyacağım? Şimdi sen şunu söylüyorsun bak, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz düşün. Ben bu demiri kaça koyacağım?
Ee, bir saniye.
Bir dakika.
Discord'a bakarsan çok güzel nereye koyacağını öğrenmiş olursun.
Ya oğlum ya.
Abi bence.
Hayır söyle işte ya. Bakmayayım buradan ya.
Abi ilk, bak en üstten ikinciye demir koyacaksın.
Evet.
Sonra bir, üç, dört, beş, altı, sekiz. Bunları da tahta koyacaksın.
Ana ben de aynı yaptım onu.
<laughs>
Aa yapmamışım. Tamam okey okey tamam. Hallettim. Ya şey benim yapma sebebim hani benim şurada kalsın yani. Her seferinde şey yapmayayım diye. Hop. Ya. Oğlum sen demir seti çekmişsin ya.
Bak, ben bir tık set yapmıştım. Dur sana da yapayım ben.
Dur dur oğlum ben yapayım ki bana da bana da şey yapsın.
Sakın yapma.
Bir dakika yapma yapma. Hani oyun bana da şey versin.
Tamam.
O bir daha tekrardan habire elimde şey yapmayayım. Demir kalmadı lan, bir dakika nasıl oldu? Yani ev demir dolu.
Demirim mi yok?
Ev demir dolu, ben demir yok diyorum ya.
Atayım mı?
Yok yaptım yaptım. altı tane kaldı ama şuradan dur alayım. Hepsini sen mi aldın oğlum demirlerini?
Altı tane de bende var. He.
Vay anasını. altı diyorsun da altmış dört yazıyor orada.
Sana da yaparım diye almıştım da. otuz ikiye düştü ama.
<laughs> Şey teknik bir arızadan dolayı bunun neden olduğunu söyleyemiyoruz.
Bug'a girmiş herhalde.
Tabii tabii bug'a girdi ya. Şimdi hocam. Bak şu ileri görüyor musun? Bak toprakları bak şunları ben yaptım ben. Koşuyorken yaptım bunları.
<laughs>
Şunları ben ko- şey koşuyorken altıma ata ata bak şunu yaptım. Aynı bak şu mantık. Bak. Şöyle koşuyordum. Şöyle şöyle yaptım. Böyle yaparak gidiyordum oraya. Hmm. Şimdi biz bence şu evin etrafını çevirelim artık Sabri. Öyle boş kalıyor ya. Millet çalmasın.
Çalamaz abi.
Abi adam şey yapmıştı. Sandığın üstüne bir şey yazmış ve kilitlemiş. Yani nasıl
Sandığın üstüne bir şey yazmamış. Kilit satın almış.
böyle bir şey var mı? Ben kilit görmedim.
Var abi ama bildiğim kadarıyla açık arttırmada satılıyor onlar.
Açık arttırmada niye mesela?
Oha. Adam cami satılıktır M S G diye.
Metin girin. Tabela sitesine iletişim düzenle. Metin gir. Hmm. Oğlum yazamadığımdan sen bana vurdun niye? Market. Niye market atamıyorum? Çatışma sırasında komut kullanamazsın. Ya Allah cezanı versin senin ya. Bana vurdun diye çatışma şey diyor. Üstüne çıkar. Çıkar üstünü. <laughs> Çıkar üstünü. Boşalt üstünü. Ha bunu kim yazdı oğlum?
Ya.
Ben şu an seninle hala savaşta mıyım? Herhangi bir şey. Ha, savaş oturumu zamanı kalan kırk beş dakika.
Yo yo o değil o değil. Açabiliyorsun, yapabiliyorsun abi.
Dakika deniyorum. Açtım. Ee, kilit. Bitti. Hmm.
Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Of be, şu batışa bak. Vay vay vay, çiçeklerin arasından batıyor bak güneş. Lan herkes atıyor, uyuyor. Bizim hala şeyimiz yok. Lan yün falan mı alsak acaba marketten? Var mıydı yün? Bir dakika, yün arayacağım. Yün. Lan nasıl yün yok oğlum? Adamlar neyle?
Çok doğru. Güzeldi. Örtüdür toprak.
Ya ama arkadaş ya ya vurma artık ya. Ya çıkar üstündeki üstündeki her şeyi boşalt. Bak diyor ki savaş sırasındayken bak craft'ı bile açamıyorum. At üst.
Aa, şimdi açabiliyorsun ama.
At üstündeki her şeyi. Çırılçıplak mısın bir dakika, ben de elimdeki şeyleri atıyorum. Bir dakika, şu ikisini atamıyorum. Niye? Çünkü şurada yosun var. Hiçbir işe yaramıyor.
Yer yok.
Bir saniye. Hmm.
İlk beni öldür, ben eşyalarımı alayım, sonra sen geri koy eşyalarını. Sonra sen öldüreyim ben.
Ah, bunu da buraya tektim. He, gel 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 gel. Bu ne lan? Bunu kim yazmış oğlum buraya? Bak ya. O kim lan? O ne oğlum? Biri var lan arkamda. O oğlum o kimdi?
Biri mi? Lan! O ne?
O ne oğlum?
Harbi.
Ben sana vurunca oluyor bak.
Bak.
Ben,
Aa, etrafına bir şey...
sen
Elmas kılıçlı biri geliyor şu an.
oğlum
Bana bir vursana.
o da öldü.
Öldüm.
O da öldü bu arada. Yo, o ölmedi.
T P atıyorum. Kabul et abi.
Bir saniye. T P A T P akt. Kabul ettin mi?
Ettin ettin.
Ettim, okey. Hocam bunlar ne peki? İşte bir şey yazıyor. Bir şey yazmıyor da. Ya yine hiçbir şey yapmadı birader. Bir şey yapmamız lazım ya.
Öldüreyim mi abi can şeyin yoksa yemeği?
Ha doğru, ben niye üstümü alıyorum ki? Vur.
T P A Sabri. Attım.
Kabul ettim.
Onaylıyorum. Şimdi hocam.
<laughs>
Hmm. Benim de çapa vardı. Benim bir su vardı. Benim bir otuz ikilik bir diş vardı. Şöyle
Havuç miktarı artık geçiyorum.
bir tane kalkanım vardı. Şimdi şöyle. Şöyle. Hmm.
Ya şaka mı yapıyorsun? Bu altın ne için var o zaman?
Sendeki altını mı diyorsun? Satın alamıyor musun herhangi bir şey? Mar Bir dakika, market açamadım. Market. Hmm. Ya oğlum burada niye açık arttırma var? Ben niye yemek alırken açık arttırmaya sokuyorum ya?
Ya aslında açık arttırmadan almak lazım. Ne diyor? Ödül. Oha! Ne satıyor? Onarımlı altı bin beş yüz dolar. Alo?
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Yani <laughs>
Şeylere kırıyorum. Büyüyenlere.
yirmi dokuz dolara bir stek şey veriyor, havuç veriyor. Alsam mı? Ya da onun yerine ekmek bulursam ekmek alayım. Örtülü toprağa.
Oğlum her bastığımda biyom değişiyor. Çok iyi ya.
Ya bu adam bunu nereden bulmuş? Şaka mı yapıyorsun ya?
Şimdi biz bunları nasıl şey çevireceğiz? Bambuları. Nasıl satacağız?
Bildiğin normal abi markete açacaksın, oradan satacaksın. Bitkiye gelip.
Market.
Ama hepsini satma ha.
Envanter satış.
Şu an sandıktakileri satma. Onlar kalsın abi.
Ee, <clears throat> ee, üstümdekilerin hepsini sattım. on bir altın etti.
Ne?
Ya buradakiler duruyor. altmış dörtlükler duruyor buradakiler. Bir şey yapmadım buradakiler.
Üzerindeki neyi sattın abi? on bin altın ek.
Şu bam on bir on bir on bir T tane.
Ha.
on bin oha yok lan on bir on bir.
on anladım.
Şuradan iki üç tane topladım, altmış dört etti.
Güzelmiş. Şu
Sen on bin mi sandın?
aynen.
Oğlum on bin nasıl yapayım?
Hayır ya. Gittim birinciyi kırdım yanlışlıkla.
Ben de öyle yapayım. Birincileri kırıyorum, komple düşüyor hepsi işte.
Birinciyi kırma abi.
Niye?
Birinciden sonra hızlı uzuyor.
Ben bu bilgiyi keşke keşke bu bilgiyi bana daha önceden söylesen.
İkinciden sonrasını kır. Bir şey olmaz ya.
Çoğunu ben yaptım bu arada, haberin olsun. <laughs> Şimdi o zaman ufak bir matematik yapacağız şimdi. Hazır mısın? Üstünde şu an on beş tane var. Bakalım ne kadar edecek. iki altın etti. on beş tanesi iki altın ediyor.
Aa bir dakika. Hayır ya. Keşke olsaymış.
Ya da ben niye yemek alamıyorum?
Şimdi diğer değil.
Ben niye yemek alamıyorum?
Bir dakika.
Acaba yumurta mı alsam lan? Ta-
Alabilirsin abi şeyden. Yemek almaya çalışsana abi. Senin açık arttırmadan bir bakıp yemek alsana açık arttırmadan.
Nereden alayım? Hangisini?
Bilmiyorum, fark etmiyor. Orada en ucuzunu bulmaya çalışsan yine de.
Oğlum. sıfır üç, sıfır bir, sıfır on.
Oo. Abi şu bambunun tanesi sıfır nokta bir dolar, haberin olsun.
Şu anda en ucuzu en ucuzu çiğ inek eti.
Çiğ inek eti alabiliyorsan al abi. Onları pişiririz biz. Kömür çok.
E, tamam benim üç tane üç altınım gitti. Şey dedi. üç virgül altı altın için otuz iki x çiğ inek pirzolası satın alma emri oluşturuldu diyor.
Yani ne zaman gelecek peki?
Açık. A C miydi neydi? Sel. Yok.
Siparişleri yönet. Siparişler.
Slash help desek şuradan.
Numara mı? Numara ne oğlum? Manyak mı lan?
Hmm. Tamam, buradan ben bir yemek bakayım. yirmi dokuz dolara havuç alıyorum ben.
Hemen vermiyor ki.
Onayla. Aldım aldım. Şey açık arttırmadan aldım, verdim.
Oğlum sen açık arttırmaya nasıl giriyorsun?
Soldan onaylayı basmamışsındır belki.
Açık arttırmaya nasıl giriyorsun?
Abi chat'e slash help yazıyorsun. Orada e, şey var. Bir sürü şey var. Oradan oyuncu pazarı var. Ona giriyorsun. Orada bakıyorsun işte. Oklarda sayfa oluyor. Ben senin payını koydum içine sandığa.
Peki buradan şeyi nasıl buldun sen? Yemeği nasıl buldun? Havuç yok ki oğlum burada.
Var abi. Sayfa sayfa geç abi, bulursun.
Ha buldum, okey. Oğlum ben buradan almadım ki ben. Ama rastgele bir yere girdim, oradan bulmuş. Oğlum bilet çubuğu.
O büyük ihtimal satmıştır gibi. Aa, yavaştan büyüyor bunlar ha. İyi. Abi biz o zaman ee, aa,
Bunlar peki oyunun kendisi mi yoksa oyuncuların koyduğu şeyler mi?
oyuncuların sattığı şeyler abi.
Oğlum adamlar ölümsüzlük totemini ne ara almış kanka?
Ee, üzerine bakarsan, dikkatlice bakarsan orada.
Bu kadar kişi.
Çoğu tek kişi ya.
Tamam nasıl almış oğlum? Tek kişi olsa bile nasıl almış?
Tek kişi dedim de yani. Bir kişi satıyor ama yani onların klanları falan vardır. Ki büyük ihtimal öyle.
Bu oyunu bitirmiş olması gerekmiyor mu onun için?
Yok abi. Ya bitirmiş de olabilir de.
Ne yapması gerekiyor? Biz de yapalım eğer kolaysa.
Öncelikle bunun gibi farm yapmamız lazım. Ondan önce de şu an yüz yirmi beş altın yaparak kasabayı açmamız lazım bugün. Açabilirsek gerisi kolay. Her ay boyunca ona e, para ödeyerek ona onun klan kısmını. Klan ne ya abi, konuşamıyorum ben.
Peki bir şey soracağım. Bende mesela şu an on altın var. İkimizin altını toplu olarak mı alınıyor?
Yok abi. Bir kişi açabiliyor sadece klanı.
Ya sen açacaksın ya ben açacağım. Öyle, öyle bir şeymiş.
O zaman dur şunları daha fazla açalım oğlum. Bambularla daha fazla yer açalım.
Şimdilik sadece farm'a yatıralım parayı. Eğer varsa da. <laughs> Ah büyüttü.
Lan.
Sen büyüttün abi.
Nasıl oldu?
Hop. Ee, sen üzerine koymuş oluyorsun ya, bak şimdi. Bak. Bak.
He, tamam tamam gör gör.
Bak bir abi.
Şimdi yaptım şimdi yaptım.
Bunları bir kıralım. Pardon abi, çok pardon.
Ya yeter artık ya.
Kırayım derken vurdum onu.
Ne? Ya çatışma sırasında. <laughs> Of. beş saniye bekle.
Yemeğini aldın mı abi şeyde?
Aldım aldım. Sabır rica ediyorum bana vurma.
Tamamdır. Şu sırayı da getireyim ben.
Kolay dolu ya bu arada.
Bunlar hızlı büyüyor ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda birazcık farm yapma odaklıydık. Çünkü biraz fazla altın almamız lazım ki kasaba kuralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum atıp abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.